Tırnağın tanımı. E, protez tırnak uzmanı olmadan önce aslında ilk bilmemiz gereken şey tırnağın yapısıdır. Eğer tırnağı tanırsak, bölümlerine hakim olursak tırnaklara daha az zarar veririz ve işimizi hakkıyla yaparız. Şimdi nedir tırnağın bölümleri? Aslında tırnak böyle çok basit bir bölümümüz değil. Çok derin, çok ince, çok detayı var ama bizim bilmemiz gereken birkaç bölümü var özellikle. Şimdi önce kutikuldan başlayalım. Nedir kutikul? Kutikul bizim manikür esnasında kestiğimiz ölü deri katlantısına verilen isimdir. Bir de matrix bölümümüz var. Matrix ise tırnağın ilk oluşuma başladığı bölgedir. Ee, iç kısımda kalır, gözle görmeyiz. Lunula'ya kadar uzanan bölümdür. Peki lunula nedir? Ee, ellerimize baktığımız zaman fark edeceğiz ki yarım ay şeklinde dipte beyaz bölümler var. Bazı parmaklarda vardır, bazılarında görünmez, içeride kalır. E, matrix bölümü, yani tırnağın kök kısmı lunula'ya kadar uzanmaktadır. E, Türkçe'de bu bölüme yarım ayda diyebiliyoruz. Bir de e, tıpta tırnağa verilen isim tırnak plağıdır. Tırnak plağı, yani sağlıklı bir tırnak plağı ortalama seksen ila yüz yirmi kat arasındadır. Tırnak keratin yapıya sahiptir. Aslında göründüğü gibi öyle tek bir kalıp halinde değildir tırnaklarımız. Birbirine e, dolanan saçları düşünün. Aslında tırnak yapısı böyle zar zar gelmektedir. Sağlıklı bir tırnak doksan ila yüz yirmi kat arasındadır dedik. Bir de tırnak yatağı kısmımız var. Peki tırnak yatağı nedir? Tırnak yatağı tırnak plağının hemen altında kan damarlarının geçtiği bölgeye verilen isimdir. Sizlere tırnağın bölümlerini anlattık. Çünkü eğer tırnaklarını ne kadar iyi tanırsanız o kadar az onlara zarar verirsiniz. Sizlere gönderdiğimiz ders kitapçıklarınızı mutlaka okumalısınız ve bu bilgileri kendinize yedeklemelisiniz. Çünkü gerçek bir uzman olabilmeniz için önce tırnağın yapısını öğrenmeniz gerekir. Çünkü sizlere gerçek bir uzman gözüyle bakacak müşterileriniz ve size danışacakları pek çok fazla konu var. Merhabalar, şimdi sıkça sorulan sorulardayız. Soruları alalım.
Protez tırnak nedir?
Protez tırnak, akrilik toz veya jel sistem teknolojisi ürünleriyle tırnağa hoş bir görünüm kazandıran tırnak kaplama tekniğidir.
Protez tırnak işleminde kullanılan akrilik ya da jel ürünler nelerdir? Hangisi daha iyidir?
Şu anda aktif olarak e, akrijel dediğimiz sert kıvamlı jeller, klasik jeller ve toz akrilikler kullanılmaktadır. Hangisi daha iyi diye cevap verecek olursak da yaptığımız en iyi işlem en iyi uygulamadır. Ee, en güncel sistemi kullanıyor olmanız demek çok güzel bir tırnak yaptığınız anlamına asla gelmez. O yüzden yaptığımız iş en kaliteli iştir.
Protez tırnağın faydaları nelerdir ve neden ihtiyaç duyarız?
E, protez tırnağı aslında kişisel, e, bakımına, e, dış görünüşüne önem veren tüm bayanlarımızın yaptırabileceği uygulamalardandır. E, ihtiyaç haline döndüğü zaman özellikle tırnak yemede, kırılgan tırnaklarda, tırnak çatlamalarında, e, bunları koruyabilmek için uygulanan sistemdir protez tırnak. E, çünkü tırnağın üzerine kaplama yaptığımız için doğal tırnakları koruma görevi alır.
Kimler protez tırnak kullanabilir?
E, aslında belirli hastalıklar haricinde, e, isteyen herkes protez tırnak kullanabilir. Peki nedir bu hastalıklar? E, öncelikle tırnak mantarı, daha sonra tırnak sedefi ve dermatolojik tedavi gerektiren diğer hastalıklar. Peki mantar hastalığı en önemli kısmımız. Çünkü mantar hastalığında yüzeyi kapattığımız zaman mantar en çok nemi ve kapalı bir ortamı sever. Dolayısıyla, e, tırnak bölgesindeki mantarı daha ileri seviyeye taşımış oluruz ona protez tırnak yaparak. Ayrıca kullandığımız ürünler, fırçamız, jellerimiz, akrilik tozlarımız, her şeye mantar virüsü bulaşır ve biz bunu herkese taşımış hale geliriz. Hem kendi ürünlerimize, hem kendi sağlığımızı, hem de danışanımızın sağlığı açısından mantar enfeksiyonunda asla uygulama yapmamalıyız. Tırnak sedefi hastalığı da, e, tırnak sedefi rahatsızlığında kişilerin tırnakları çok hassas oluyor. O yüzden onları da alerjik reaksiyona sebep olabilir, e, tırnakları daha fazla aşınıp incelebilir. Onlara da uygulama yapmamalıyız. Dermatolojik rahatsızlıklar da işte iltihabik durumlar gibi, işte dolama, e, tırnakta kanama, bu tarz, e, hastalıklarda, rahatsızlıklarda asla uygulama yapmamamız lazım.
Tırnaklarım ince ve kırılgan ya da ortadan ikiye ayrılıyor. Protez e, uygulatarak onu koruyabilir, sağlıklı hale getirebilir miyim?
Tabii ki bu mümkün. Ee, başta söylediğimiz gibi tırnak kaplama yöntemi olduğu için daha sağlıklı hale, daha doğru bir uygulamayla, iyi bir eğitimle tabii ki sağlamlaştırabiliriz.
Protez tırnak kullanım süresi ne kadardır?
Protez tırnak kullanım süresi aslında sınırsızdır. Tabii ki periyodik bakımlarını yaptırırsak. Bu bakımlar ortalama üç haftada bir gerçekleştirilmeli. Ee, malzememiz çok kaliteli olabilir. Yaptığımız tırnaklar, e, belki bir buçuk ay tırnak yüzeyinde kalabilir. Ama sağlıklı bir bakım işlemi yapabilmemiz için, e, maksimum yani, e, minimum diyelim, minimum üç haftada bir bakıma gelmesi lazım danışanımızın.
Protez tırnak hangi durumlarda kendi doğal tırnağımıza zarar verir?
Öncelikle burada uzman çok önemli. Uzmanın doğru bir işlem uygulaması. Ee, önce başlangıçtan başlayalım. Şimdi ön hazırlık olarak işleme başlamadan önce, e, bir tırnak yüzeyini matlaştırma aşamamız var bizim. Daha önce protez tırnak uygulaması yaptırdıysanız ya da daha önce videoları izlediyseniz, e, tırnak yüzeyine çok sert törpülerle, e, ufak çizik darbeleri atıyoruz. Bunu, e, bazlar kısmında öğreneceksiniz zaten. Videolarda bunu sizlere belirttik. E, bu işlemde bizim çizik atmamızın sebebi bazların bu çiziklere, e, yerleşmesi ve protezin daha kalıcı hale gelmesi amacımız. Yalnız bazı uygulayıcılar tırnak yüzeyini gerçekten acımasızca törpülüyorlar. Burada da tırnak inceliyor. Buradaki bizim amacımız tırnağı inceltmek değil. Sadece tırnağı matlaştırıp üzerine ufak çizik darbeleri atmak. Şimdi normal sağlıklı bir tırnak seksen ila yüz yirmi kat arasındadır. E, bize danışan olarak gelen protez tırnak uygulatmak isteyenlerin zaten tırnakları genelde ince oluyor. Yani ne oluyor? Bu oran altmış ila seksen kat arasında kalmış oluyor. Biz bunun üzerini iyice törpülediğimiz zaman bunun yarısını almış oluyoruz. Çünkü ne demiştik tırnağımızı tanırken? Tırnak zar katmanlarından oluşuyor. Yani böyle saç kılı gibi kat kat geliyor. Biz bu katın yarısını aldık. Daha işleme hiç başlamadan önce. Kullandığımız ürünler ikincisi. Kullandığımız ürünler eğer metal ve asit içeriyorsa, yani o, e, web siteleri var biliyorsunuz, çok ucuzdan, e, ürün satan. Onlarda genelde asit oranı çok daha yüksek ve metal içeren ürünler satılıyor. Şimdi zaten inceltmiş olduğumuz tırnağı bir de, e, ucuz bir, e, ürün kullanarak işlem yaptığımızda tırnakta oluşum devam ediyor ve incelme, e, meydana geliyor ama onu gözle görmüyoruz. Bunu ne zaman fark ediyoruz? Sökme işleminden sonra. Üçüncü olarak da sökme işleminde de eğer hata yaparsak, yani tırnak yüzeyinde hiç ürün bırakmadan tamamen tırnağın üzerini kazımaya çalışırsak tırnağı tamamen inceltmiş oluyoruz. Yani aslında iş uygulayıcıda bitiyor. Doğru bir eğitim, doğru malzemeler, e, ve doğru adımlarla ilerlememiz gerekiyor. Peki tırnağın üzerinde biraz ürün bırakmak ne demek sökme işleminde? Ee, öncelikle şöyle söyleyeyim. Ee, en çok kimlerin uygulamalarını beğeniyoruz? Rusların, Almanların. Onların videolarını takip ederseniz fark edeceksiniz ki, e, sökme işleminde tırnakların üzeri böyle mat kalıyor. Bu mat kalmanın, kalmasının nedeni çünkü tırnağın yüzeyinde zar kadar bir katman da olsa biraz ürün bırakıyorlar. Çünkü işlem sonrasında tırnaklar eski gücüne kavuşabilsin diye. E, buradaki bıraktığımız ürün asla müşterimizi rahatsız etmez ya da çirkin bir görüntüye sebep olmaz. Biraz böyle ürün bırakırsanız tırnaklar eski sağlığı, eski sağlığına daha hızlı bir şekilde kavuşmuş olacaktır.
Oje sürüldüğünde bile tırnaklar havasızlıktan sararıyor. Protez tırnak uygulandığında da sararır mı?
Şimdi normal oje sürüldüğünde tırnaklar neden sararıyor? Aslında önce bunu açıklayalım. Ee, tırnakların hava almaya ihtiyacı yoktur. Çünkü tırnak keratin bir yapıya sahiptir. Keratin de ölüdür. Canlı olan tırnak kısmı matrix bölümümüzde kalmaktadır. Yani tırnak kök tarafında. Dolayısıyla tırnağın hava almaya ihtiyacı yoktur. Eğer o canlı olsaydı tırnağımızı kestiğimiz zaman canımız yanardı. Peki neden renk değişimi oluyor? Renk pigmentlerinin doğrudan tırnağa geçmesinden kaynaklanıyor tırnak sararması. Nasıl ki yoğun renk, e, yoğun pigmentli renklerde atıyorum mavi, kırmızı, bordo, siyah, bunlarda daha fazla sarı leke kalıyor. Çünkü renk pigment oranı daha yüksek. Eğer biz yapacağımız işlemler öncesinde şeffaf bir baz uygularsak doğal tırnağın üzerine bu renk pigmentlerinin doğrudan tırnağa geçmesini engellemiş oluruz. Yani tırnaklarımız havasızlıktan değil, renk pigmentlerinin tırnağa geçmesinden kaynaklanır. Protez tırnak kalıcı oje işlemlerinde de tırnak yüzeyine yeteri kadar baz uyguladığımız için asla sararma problemi yaşamazlar.
Protezden herhangi bir nedenle vazgeçip doğal tırnağa dönüş yapmak mümkün müdür?
Tabii ki mümkündür. Biraz önce anlattığımız gibi kurallara uygun bir şekilde sökme işlemini gerçekleştirirsek, e, müşterilerimiz doğal tırnaklarına kavuşabilirler.
Protez tırnaklar çıktıkta, çıktıktan sonra tırnakta neden incelme oluyor ve ne yapmak gerekir?
Ne yapmak gerekir? Tırnaklardaki incelmeyi engellemek için sökme işlemimize dikkat etmeliyiz, dikkat etmeliyiz, dikkat etmeliyiz. Çünkü farkındaysanız her sorunun cevabında sökme işlemi, e, sök-, sökme işleminden bahsediyoruz. Çünkü sökme burada çok önemli. Peki devamında ek olarak neler yapabilir danışanlarımız? E, tırnak bakım yağları kullanabilirler, e, etlerini düzenli olarak itebilirler. Bunlar yeterli olacaktır. Eğer biz işimizi düzgün ve hakkıyla yaparsak aslında çok da bir şey yapmalarına gerek kalmayacak.
Peki protez tırnakta abdest geçer mi?
Ee, bu bizim en çok zorlandığımız, en çok, e, duyduğumuz sorulardan bir tanesi. E, maalesef ki nasıl ki doğal, e, normal ojede, e, abdest geçmiyorsa protez tırnakta da aynı şekilde abdest İslam'a göre, e, kabul olmuyor. Çünkü tırnak yüzeyi tamamen kaplı. E, tırnağın üzerine su değmesi gerekiyor İslam'a göre ama protez tırnak bunu engelliyor. Çünkü protezimiz hava alacak olsa, yani suyu geçirecek olsa zaten tırnak yüzeyinde tutunur olmaz. Bir de size, e, doğru bilinen bir yanlış söyleyeyim yine bu abdestle alakalı. Bazı uygulayıcılar, e, işin ticari boyutunu düşündükleri için sadece şöyle bir şey üretmişler.
E, jel sistem kalıcı oje abdest geçirmiyor ama toz akrilik uygulaması yapılırsa tırnak hava alıyor ve suda geçiriyor. Dolayısıyla e, abdestin geçerli olduğu tek uygulama akrilik uygulaması. Bu tamamen yanlış bir düşünce, tamamen yanlış bir ticari zeka. E, neden? Çünkü bizim protez, yani bizlerin oluşturduğu protez tırnak sadece hava aldığı zaman e, ve su geçirdiği zaman atma ve düşmeler meydana geliyor tırnakta. Yani eğer e, tırnak altı su almış olsaydı zaten akrilik oraya tutunamazdı. Bu da doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi.
Hocam teşekkür ederiz cevapladığınız sorular için.
Ben teşekkür ederim. Videoları izlemeye devam edin.